Merhaba arkadaşlar, LezzetTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarınızın bayılacağı yumuşacık pankek tarifimizi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 su bardağı kadar süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağından 3 parmak eksik un, birer paket vanilya ve kabartma tozu kullanacağız. Yapılışı için ilk olarak un haricindeki tüm malzemelerimi çırpma kabıma alıyorum. Unu hamurumun kıvamına göre ayarlayacağım için ilk önce kasedeki unun yarısını çırpma kabıma alıyorum. Bir tur karıştırıyorum. Kalan, dur kızım bir dakika.
Ben karış.
Minik engellere rağmen kalan unumu da ekliyorum. Dur yavrum bir saniye.
Ben de yapacağım.
Biraz çocuğunuz, biraz siz.
Çocuk deme, Eylül de
<laughs> Çocuk değil, Eylül'le pardon. Ne çok katı ne çok sıvı, pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ara sıra evdeki diğer küçük arkadaşlarımızdan da yardım alabiliriz. Onlar bize yardım ediyormuş gibi gözüktüğünü zannetseler de aslında bizim işimizi oldukça zorlaştırıyor olabilirler. Olsun, buna izin verebiliriz. Onlar için güzel bir aktivite oluyor. Biz mutfakta oyalanırken, bir şeyler hazırlarken en azından canları da sıkılmamış oluyor böylelikle. Birlikte güzelce karıştırıyoruz hamurumuzu. Hamurum hazır. Pankeki pişirmeye geçiyorum şimdi. Önceden hafiften ısıtmış olduğum yanmaz yapışmaz tavama birer yemek kaşığı kadar pankek hamuru ekliyorum. Pankeklerin altını sürekli kontrol etmenize gerek yok arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göz göz olduğu zaman altı kızarmış anlamına geliyor. Göz göz olduğunda ters çeviriyorum. Diğer tarafını pişireceğim. Altını bir defa kontrol edip tamamen kızardığına emin olduktan sonra tüm pankeklerimi ocaktan alıyorum. Pankeklerinizi yanında çoko krem veya balla servis edebilirsiniz. Çocuklarınız bu tarife bayılacaklar. Yumuşacık pankeklerle kahvaltılarını güzelce yapacaklarından eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın.